Değerli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Kanalımıza hoş geldiniz. Türkiye ve dünyadan son gelişmelerle sizlerleyiz. Bize destek olmak için videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. İyi seyirler.
Oruç Reis gemisi geri döndü. Milli Savunma Bakanlığı, Oruç Reis Sismik Araştırma Gemisi'nin Antalya Limanı'na geri döndüğünü ancak Barbaros Hayrettin Paşa Sismik Araştırma Gemisi'nin Akdeniz'de faaliyetlerini sürdürdüğünü açıkladı. Milli Savunma Bakanlığı, Türkiye'nin karşı Navtex yayınlanmasına rağmen söz konusu bölgede Türk Deniz Kuvvetleri unsurlarının bulunmadığını duyurdu. Bakanlıktan yapılan haftalık bilgilendirmede Yunanistan tarafından 7 Aralık 2020 tarihinde askeri eğitim icra edileceğine dair bir saha ilanı yapılmıştır. Bahse konu sahanın kısmen Türkiye Navtex servis sahası içine girmesi nedeniyle Yunanistan tarafından yapılmış saha ilanı Türk Deniz Kuvvetleri Komutanlığı, Seyir Hidrografi, Oşinografi Başkanlığı'nca denizcilerin emniyeti açısından yeniden yayınlanmıştır. Belirtilen sahada Türk Deniz Kuvvetleri'nin bir faaliyeti söz konusu değildir denildi. Yunanistan'ın bu hafta Perşembe ve Cuma günleri yapılacak Türkiye'ye yaptırım uygulanıp uygulanmayacağının ele alınacağı Avrupa Birliği Liderler Zirvesi öncesi gerginlik politikası arttırıyor. Atina yönetimi son olarak Lozan Anlaşması'na aykırı şekilde kısmen Türkiye Navtex sahası içine de giren Girit Adası'nın güneydoğusunda askeri eğitim icra edeceği gerekçesiyle bir Navtex yayınlamıştı. Bugün için geçerli olan Navtex'e Türkiye'ye anında karşılık Navtex yayınlanarak yanıt verdi. Ankara bu Navtex'i Yunanistan'ın Lozan'a ve uluslararası hukuka aykırı bir tutum sergilediğini ve Türk Navtex sahasının ihlal ettiğini kayıt altına almak için yayınlamış oldu.